Gece kahvaltısına <laughs> başlıyoruz. Bu gece şöyle güzel bir çay demledim. Yanına da ilk defa şöyle <laughs> üşenmeden kendime iki tane patates soydum, doğradım. Kendime olunca yapmak istemiyorum. Çocukları oldu mu donatıyorum. İşte ben de öyle bir anne miyim, benim özelliğim mi bu bilmiyorum. Kendim rahatsızım bugün. Kahvaltıda canım istemedi fazla ilaçları içecek kadar. Bugün biraz iştahımı açalım. İki tane hemen. Çok değil yani. İki patatesi soydum. Çayımı demledim. Patates kızartacağım. Ufak tavayı koydum hemen. Enselerim ağrıyor daha o kadara kadar. Tutulmuşum mu artık bilmiyorum. Çakıyor ensemden de ağrıyor. Üşüttük kendimizi bence. Ağrı kesici içtim. Şimdi bir tane daha içeceğim. İşte bu ufak tavaya koyduk ama hata yaptık. Gene iki defa uğraştık. Bazen de kafam basmıyor bence benim. Duruyor. Daha büyük tava niye kullanmadım ki? İki patatese şimdi uğraş dur iki tava. Yapacak bir şey yok işte. Duruyor beyinler bazen. Bunu da atalım. Az bir şey. Bu hastalıktan mı bilmiyorum artık. Kafam duruyor sanki. Beynim. Ben gece kahvaltılarım benim meşhurdur da patates ilavesi ilk defa oldu. Zeytin, peynir. Şöyle gönlümü gezdirdim. Sıcak sıcak bir şeyler olsun. Bugün yemek de yapamadım. Kızartalım patatesimizi. Yanına da çayımızı. Televizyonumuzu da açalım. Biraz keyif yapalım. Meyve var ama can istemiyor işte. Bir tane portakalı bitiremedim. Ağız tadı derler ya, ballı baklava da olsa hasta olma. Soğan ekmek ye, tadınca ye. Böyle ne yapsan hayır yok. Can istemiyor, can.
Patatesleri açtık. Patatesleri de haşlayacağız bu arada. Çayımın altı da yanıyor. Kaynıyor da. Ancak patatesler zaten şey yapacak, benim çayım olacak. on beş dakika geçecek yani. Ya büyük bir tavaya koymadım. Birden pişireyim. Kendi kendime iş çıkartıyorum yani. Sanki ben yıkayacağım, makine yıkayacak işte tavayı. Ya dedim ufak tavada pişireyim. Alır diye düşündüm ama almadı. Çayımı da demleyeli oldu mu acaba, on beş dakika olduğunu bilsem koyacağım şimdi patatesleri kızartırken çayımı da içeceğim. Olmadıysa da çayımı bozmak istemiyorum. Önce döküp çay tadı gider. Dakikası dolmazsa en az on beş dakika, yirmi dakika tam oluyor. Çayın demini dökmesi için. yirmi dakikadan sonra istediğiniz gibi içebilirsiniz bal gibi. Bir çay uzmanı olarak konuşuyorum. Çay sever olarak. Çayın da iyisini, kahvenin de iyisini içen birisi olarak. Burada kapatalım da videomuz çok uzun olacak. Kızarmadı. Şu an beş dakika oldu. Patatesler daha rengine <laughs> gelmedi. Benim iş uzun sürecek. Ya da ne yapalım? Patateslerim kızardı mı tabağa alacağım. Ötekilerini de atacağım tavaya. Ben çayımı, kahvaltımı koyacağım. Bir taraftan kızarsın onlar. Bir taraftan da ben başlayacağım sıcak sıcak yemeğe. Öyle de olabilir. O da mantıklı.
Patateslerim sonunda kızardı. Tabağımıza alalım. Bir taraftan da kahvaltılıklarımı çıkarıyorum. Hiç gene böyle huyum değildir kızartma yapmak. Sevmem yani. Ama hasta olduğumu herhalde canım mı istedi bilmiyorum. Hı, bunu da doğramamışık. Bunu da bir çırpıp yıkayalım. Bunu da doğrayalım, atalım. İkinci tavada patateslerim kızardı gibi bir şey. O arada ben biraz salata soydum. İçim açılsın şöyle tuzlayalım. Hep kendimi iştahsız bir şeyler yapmaya çalışıyorum ki bir an önce iyileşeyim. Patateslerim kızardı. Çayımı da koyuyorum. Kahvaltım tamamdır. Gece kahvaltımız. Bakalım çayımıza. Evet, tam istediğim gibi. Yemeğe başlayalım. Görüntüye bakın. Harika. Harika. Reçelim süper oldu, ayva reçelim. Misin misleri. Kendine özel misleri diyelim. Mis gibi çayım. Reçelim. Peynirim, patates kızartmam. Ve misin evi. Her zamanki gibi pırıl pırıl. Işıl ışıl bir ev. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.